Bak Tayland'ın demiyorum, dünyanın en ünlü adalarından bir tanesi Phi Phi Adası. Şimdi onun hakkında Vedat'a şey soracağız. Çok az böyle bir mahrem bir soru sorabilirim. Tabii cevaplamak istemezsen cevaplamazsın.
Tabii ki.
Mesela Phi Phi Adası'na Türkler tatile gelmeli mi? Gelecekse hangi dönemde gelmeli? Yani şimdi buraya çalışmak için arkadaşlar gelsin mi? Öneriyor musun? Nasıl oluyor?
Yoğun sezonda onu söyleyecektim. Senin burada şu an
Şu an yoğun değil, seyrek zamandayız biz.
aynen 500 baht ödediğin oda minimum 1200 baht'tır.
O kadar oluyor mu ya?
Aynen.
Vay anasını, fazlaymış ya.
Çünkü her yerde
Oo. Abi size bir şey itiraf edeyim mi? Tıraş olurken en sevdiğim şey, tamam mı? Saçı yıkatmak. Abi şimdi ne yapıyoruz? Neredeyiz? Hala Tayland Phi Phi Adası'ndayız. Dün turdan geldikten sonra tam böyle şu caddeden geçiyoruz abi. Tam şu caddeden geçiyoruz. Sonra Vedat arkadaşımız bize seslendi. Türk olduğumuz anlaşıldı zaten. <laughs>
Aa dedim, oradan iki tane Türk geliyor.
Tamam. Aynen. Sağ olsun geldi, davet etti. Biz de bir duşumuzu falan aldık. Geldik, çorbamızı içtik. 10 numara mercimek çorbası var. Lahmacun fena değil. <laughs> Lahmacun da iyiydi. Vallahi yemin ederim 2 aydır falan 60-70 gündür falan şeydeyim, Tayland'dayım. Tayland'dayım demişim. Turdayım yani. Te buraya kadar doydum. Nefes alamadım. O derece. Şimdi Phi Phi Adası'nda kaç yıldır yaşıyoruz abi Phi Phi Adası'nda?
Ben Covid döneminde Türkiye'ye geri döndüm ama toplam 4 senedir buradayım.
Aynen 4 yıl, yani 4 yıldır bu buralardasın.
Aynen.
Phi Phi Adası'nda işletmedesin.
Pipi Adası'nda aynen.
Aynen 4 yıldır Phi Phi Adası'nda. Şimdi Phi Phi Adası'nda zaten biliyoruz. Bak Tayland'ın demiyorum, dünyanın en ünlü adalarından bir tanesi Phi Phi Adası. Şimdi onun hakkında Vedat'a şey soracağız. Neydi onun adı? Yani birkaç sorumuz var. Böyle kısa, sağ olsun teşekkür ederim, kabul etti. Böyle birkaç tane soru soracağız. Sizin de merak edebileceğiniz düşündüğümüz sorular soracağız. Şimdi önce bir size bir mekanı bir göstereyim mi arkadaşlara?
Tabii ki bu.
Aynen şu an sabah zaten. Sabahın erken saatleri. Abi Türk sanat müziğimiz çalıyor. <laughs> Abi şöyle fazla tatlı bir masamız var, tamam mı? Türk sanat müziği var. İçen arkadaşlar, özleyen arkadaşlar için rakılar da var burada. Mekan bu şekilde, buz gibi içerisi. Şimdi <clears throat> ne yapalım, biz oturalım. Hazırladığımız soruları soralım. Hadi görüşürüz. Şimdi neredeyiz? Dediğim gibi Tayland Phi Phi Adası'ndayız. Vedat arkadaşımla beraberiz. Abi çok kısa böyle kendinden böyle bahseder misin? Seni bir tanısınlar insanlar.
Kendim Diyarbakırlıyım, 29 yaşındayım. Diyarbakır'dan İzmir'e taşınmıştım.
Evet.
8 senedir falan aile orada oturuyor yani. İkinci
Şimdi aile oradayken mi gittin yoksa hep beraber mi gittiniz oraya?
yok önce ben gittim, sonra aileyi aldım oraya.
Ha, tamam, güzel.
Aynen. Ondan sonra iş güç çalışıyordum öyle restoranlarda falan filan.
Bir gün Facebook'ta dolanıyorum. Böyle bir ilan gördüm. Çetin abi şey yapmış, ilan vermiş. Sağ olasın.
Ne ilanı? Burayla ilgili. Pipi'ye mi başka bir yere mi?
Aynen. Aynen buraya aşçı yardımcısı lazım diye ilan vermişti.
Direkt Pipi'ye.
Ben de öyle bir şansımı deneyeyim, mesaj atayım dedim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben tura çıkmadan önce dediler ki hani gezmek için, şimdi bazı arkadaşlar yorum yapıyor, tamam mı? Gezmek için ya helal olsun, dil biliyor muydun sen? Dil de yoktu.
Yok, çok az.
Çok az değil mi?
Aynen.
<laughs> Dil bilmeden nasıl çıkıyorsa falan.
Aynen. <laughs>
Seninki büyük cesaret. Sen direkt böyle çalışmaya geldin ve Facebook'tan bulmuşsun. Vallahi helal olsun ya. Peki abi, şimdi Phi Phi Adası'nda ne zamandır buradasın?
Ben aynen.
Ama sen hep Phi Phi'de çalıştın değil mi?
Aynen.
Ha, Tayland hep bu bölgedeydi.
Tabii tabii her zaman bu yani gezdiğim yerler de oldu ama yani her zaman burada çalıştım.
Evet. Evet.
Toplam Covid döneminde Türkiye'de bulundum ama şu an 4 kapandı her yer.
Covid döneminde buralar kapandı mı? Her yer komple kapandı.
Aynen biz son uçakla döndük zaten.
Adayı kapattılar.
Aynen.
Onu bir yerde okumuştum, evet doğru.
Kapattılar. Sonra tekrar geri geldim ama toplam 4 senedir buradayım şu an.
4 yıldır buradasın.
Aynen.
Çok iyi. Memnunsun.
Memnunuz, seviyoruz yani.
İyi, güzel. <laughs> Şimdi genel olarak buranın turisti gelen ne? Kim yani? Kimler geliyor? Yoğun ağırlıkla hangi turistler geliyor?
Yani dünyanın her yerinden geliyorlar.
Hı hı.
Yoğun ağırlık Avrupa ama bu sene Amerika'dan falan da bayağı bir gördüm. Latin Amerika falan.
Evet ben de gördüm ya. Biraz Amerikalı ben de gördüm.
Aynen.
Aynen.
Hani Orta Doğu, Avrupa, Asya, Amerika her yerden geliyorlar.
Hı. Aynen. Şimdi ben de gezdiğim Asya süre boyunca Fransız sömürgesinde olduğu için mesela Laos'a falan da gittim. Full Fransız. Fransız çok vardı. Acaba dedim burada da öyle bir şey var mı yani?
Ha, rahat sömürdükleri için orada.
Aynen fazlasıyla. Abi başka ne diyelim sana? Şimdi buraya çalışmak için arkadaşlar gelsin mi? Öneriyor musun?
Burada şu anki dışarıdan kimse eleman ihtiyacı duymuyor.
Hı hı.
Çünkü burada dışarıdan eleman getirdiği zaman masrafları bayağı yüksek oluyor. Bir de işçilik ucuz burada. İşçilik ucuz olduğu için insanlar buradaki elemanları daha tercih ediyor.
Peki çok az böyle bir mahrem bir soru sorabilirim. Tabii cevaplamak istemezsen cevaplamazsın.
Tabii ki.
Mesela bir Tayland zaten genelde Tayland çalışıyor. Bir de sen varsın değil mi burada?
Evet.
Kaç kişi çalışıyorsun?
Bir de Myanmarlılar. Çünkü milyonlarca Myanmarlı geliyor buraya çalışmaya.
Myanmarlı var mı burada? Bak bunu da yeni öğrendim ya.
Milyonlarca geliyor. Bizim sadece 5 tane elemanımız Myanmarlı.
Hadi ya. Kaç tane var toplamda eleman?
Aynen.
Sen hariç.
7 elemanım var şu an.
Burada 7 tane eleman, 5'i Myanmarlı mı?
Aynen. Aynen 5'i Myanmarlı.
Vay anasını ya.
Aynen.
Peki abi mahrem soracağım ben. Bunu arkadaşlar da merak ediyor.
Tabii ki.
Yani günde veya aylık nasıl veriyorsunuz paraları?
Tabii ki.
Ne kadar veriyorsunuz?
Ya genelde bir Taylı'nın ortalama aldığı maaş 14-15 bin baht.
Aynen ortalamalar. 14-15.
14-15 bin baht. Ha, bu iş yerinden yerine değişir. Mesela bizde bir Myanmarlı 12-15 arası para alır. Bir Myanmarlı.
Hmm.
Ama dün duyduğuma göre başka bir restoran 9 bin baht para veriyor. Yani genelde Myanmarlılara şey yaparlar böyle en pis işleri de onlara yaptırırlar Tayland'da.
Ha. Ha öyle bir ayrımcılık da var yani.
Aynen.
Kötü ya. O da sizinki 400 dolara falan tekabül ediyor değil mi?
Aynen.
14 bin olsa 400 dolar falan yapıyor.
Aynen.
Phi Phi Adası'na Türkler tatile gelmeli mi? Gelecekse hangi dönemde gelmeli? Yani buranın çok işlek olduğu bir dönem mutlaka vardır. Görüyoruz zaten. Biraz da bahsettik. Kamerada da bahsettik. Ne zaman gelsin Türkler?
Yani buranı bence ben öneriyorum.
Öneriyor musun?
Bence her insanın gelip görmesi lazım.
Evet.
Bence bütün insanların gelip görmesi lazım.
Turlara da katılması lazım değil mi?
Aynen, aynen.
<laughs>
Çünkü ben de buraya geldikten sonra şunu düşündüm yani hani insanın tek bir coğrafyada hiçbir farklı coğrafyayı, farklı kültürü görmeden doğup büyüyüp ölmesi kadar acı bir şey olamaz.
Kesinlikle katılıyorum.
Evet. Hani biliyorum şu an bizde ekonomi biraz kötü tabii ama
Kesinlikle. Ama bir fırsatı bence fırsat arayıp bulunabilir ya.
bence değerlendirilmeli yani. Aynen, aynen.
Bulunabilir yani diye düşünüyorum.
Tabii. Ben insan istedikten sonra yapar tabii.
Yapar ya. Baksana Facebook'ta bulup gelmişim. Ben de bir anda çıktım, çantamı hazırladım geldim. Olabilir ya valla. Peki hangi dönemlerde gelsin?
Hangi dönemlerde? Şimdi burada yoğun sezon Ekim'le Nisan arası. En yoğun sezon.
Bayağı kaç ay yapıyor?
Aynen.
Ekim, Ağustos, Ağustos, Ekim, Kasım, Aralık. Bayağı 6-7 ay falan öyle yoğun bir şekilde geçiyor.
6-7 ay yoğun şekilde geçiyor.
Hadi ya.
Çok yoğun bir sezon oluyor. O yüzden fiyatlar da yüksek oluyor. Yani genel heh,
Ya ben zaten var ya geldim buraya, Phi Phi Adası'nın fiyatları böyle bir tık hani Phuket'e falan nazaran böyle bir tık fazla. 7-Eleven'da dahil.
fazladır burada.
Evet, bir tık dahil. Yani böyle çok çok fazla değil.
Evet,
Bizim ülke standartlarına göre tabii ki çok çok düşük maliyetlerde ama hani gezdiğim sürede yine böyle bir tık fazla gibi geldi.
yani bir Phuket'te bir su 7 bahtsa burada 14-15 baht.
Evet, doğru doğru.
Aynen.
6-7 bahtı alıyordum neredeyse iki katı değil.
Her şey aynen.
Her şey bence iki katı.
Her şey iki katı değil.
Evet, bazı şeyler.
Bazı şeyler iki katı yani.
Evet, her şey iki katı değil.
Evet, maalesef o da serbest piyasa. Öyle turizm.
Ben onu neye yorumluyorum biliyor musun? Çünkü içeriye gelirken burada araç falan kullanılmıyor. Tekneden belki kilometrelerce yürü şey gidiyor. Ben biraz ona bağlıyorum. Bir de ada ya. Bence normal. Ben zaten adaların böyle bir tık fazla olacağını düşünüyorum.
Yani bugün Türkiye'de de bir Bodrum'a, Alanya'ya vesaire gittiğin zaman yine belki oralar daha pahalıdır diye düşünüyorum.
Abi oralar daha pahalı, onlar uçuyor. Şimdi şöyle yapalım.
Yani
Merak edilen kısım konaklama. Şimdi şu sezonda ortalama nasıl mesela dorm odaları biliyorsun değil mi yatakhaneleri?
evet.
Yatakhanelerde ne kadara konaklarlar veya tek başına bir oda tutsa şu dönemde, seyrek dönemde ne kadara bulur yani?
Yani şu dönemde 500 bahta kadar da oda bulabilir.
Tek oda bulabilir. Dorm odalar ne kadar olur?
O dorm odalar ise ortalama 200 baht.
200 baht. Yani 200 baht ne yapıyor?
Aynen.
6 dolar falan yapıyor. 500 dolar da işte 500 baht da 11 dolar falan yapıyor.
Aynen.
Yani ben mesela normal bir odada kalıyorum. Gayet de iyi. Yani arkadaşımla beraber 500 baht veriyoruz. İki kişi kalıyoruz. Bak aslında böyle de yapılabilir ha. İki kişi, iki tane yatak var odada. 500 baht veriyoruz. 7 dolar, 7 dolar, 6 dolar, 6 dolar veriyoruz. Bence harika. Peki yoğun sezonda fiyatlar nasıl oluyor?
İşte yoğun sezonda onu söyleyecektim. Senin burada şu an
Şu an yoğun değil. Seyrek zamandayız biz. Aynen.
aynen 500 baht ödediğin oda minimum 1200 baht'tır.
O kadar oluyor mu ya?
Aynen.
Vay anasını, fazlaymış ya.
Çünkü her yer dolu oluyor.
Vay vay fazlaymış ya. İlk gün geldiğimizde sahilde biz arkadaşlar sahilde gidelim oturalım. İlk gün geldik akşam sahilde gidelim oturalım. Böyle biraz kafamızı dinleyelim. Bayağıdır da böyle sahile gitmemiştik. Hatta gezdiğimiz yerde sahil falan yoktu biraz öyle. Abi sahile gittiğimizde insanlar Yani tabiri caizse insan gibi eğlenmiyorlar. Peki buranın eğlence hayatı, eğlence fiyatları nasıl olur? 4 yıldır buradasın. Az çok biraz hakimsindir yani.
Aynen.
Tanıyorsundur.
Şimdi buranın eğlence fiyatları şöyle. Bir barda bir içecek içtiğin zaman ortalama bir kokteyli sana 200 baht, 280 baht o civara verirler.
Hı hı. O biraz şey.
Aynen ama ada biraz daha insanlar biraz daha özgür. Barlar da sıkmıyor bu konuda. Zaten sahilde böyle beach barlar sıralı gördünüz.
Evet, sandalye atmışlar.
Evet.
Bir ateş gösterileri falan yapıyorlar.
Evet. İnsanlar ne yapıyor? Genelde dışarıdan böyle kova içecekler var burada bilirsiniz baget diye geçiyor.
Gördük. Biz yolda gördük, biz de şaşırdık.
Aynen.
Onu da çekmiştim hatta.
Aynen. Kocaman 150 baht.
Aynen doğru.
İnsanlar dışarıdan alıp bara gidiyor. Hani kimse de niye bu içecekle geldin diye söylenmiyor.
Ha. Ha, bununla niye burada geliyorsun? O tarz söylemler yok.
Yok.
Bak çok güzel ya.
Yok sahilde öyle bir şey yok.
Vallahi çok güzel ya. Gösteri falan da harikaydı. O gün sahilde oturamadık.
Zaten o kova bütün gece yeter sana yani. <laughs>
<laughs> Şimdi abi, sen şimdi Phuket'e, Pattaya'ya, ne bileyim Tayland'ın belli bölgelerine mutlaka gitmişsin, görmüşsündür. Phi Phi'de de uzun zamandır yaşıyorsun. Şimdi onlara nazaran bence ben de gitmedim. Onlara nazaran bence Phi Phi böyle dediğim gibi bir tık daha pahalı. Şimdi insanlara Pattaya mı, Phuket mi, Phi Phi mi veya Tayland'ın başka bir Krabi olur mesela. Ben Krabi gitmem ama hani nereye önerirsin?
Yani gece hayatı arayan insanlar için direkt Pattaya derim. Ya da Phuket Patong.
He. Evet, Pattaya biraz fazla hızlı ya.
<laughs> Onda genelde gençlerimiz falan gider hani.
Aynen. Ya burası da gece hayatı bence gayet iyi ya. Çok fena değil.
Burası da gece hayatı iyi ama burası kaliteli bir de burası sahilleriyle meşhur.
Bence kaliteli.
Zaten gördüğünüz hani cennet gibi bir güzelliği var.
Evet. Kesinlikle süper ya.
Genelde buraya zaten çiftler gelir. Yani gençler çok az.
Var ya biz acaba evet ya çift de çok vardı ya.
Ben Türkler için konuşuyorum. Avrupalı gençler gelir aynen.
Ha, doğru.
Bizim genelde aynen.
Ama genelde hep Avrupalı değil mi burada? Çok Avrupalı var yani. Evet.
Genel
Tayland'da bir de Payda vardı hep Avrupalı.
aynen.
Hatta ben gelirken bir yazı okudum. Taylandlı'nın az olduğu bölgeymiş burası. Çalışanların olduğu. Tayland halkının olduğu şey yok.
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten adada yaşayan kesim çok az. Yani yerli kesim çok az. Onlar aynen.
Evet, yerli kesim çok az.
Onlar da yukarıda tepede oturur.
Ve en çok Müslümanın bir arada olduğu yere denk geldim biliyor musun? Asya'da. Cami falan bile vardı. Hatta biz ilk geldiğimiz gün ezan sesi duyduk ya. Vallahi çok iyiydi yani.
Aynen şurada hemen şunun arkasında medrese var. İleride büyük bir cami var.
Oo, iki tane var. Bir camiyi gördük, medrese de var.
Çünkü aynen.
Evet, bayağı da Müslüman var yani.
Adanın yerleri Müslümandır. Ama çoğunluk tabii dışarıdan gelip çalışan insanlar.
Ha, çünkü Müslüman çok görmüştüm adada ya.
Aynen.
Vallahi uzun zaman sonra ezan sesi duymak güzel oldu burada. 2-3 aydır. <laughs> Şimdi abi ben 2 aydır, dediğim gibi 2 aydır falan geziyorum. Tayland yemeklerine hala alışmış değilim. Standart yemeğim var. Pilav, tavuk, şey. Aynen ya. Tamam ben onu yedim ya.
Kendine özgü yaprak falan var içinde öyle.
Evet yedim onu. Evet doğru.
Aynen.
İyiydi iyi. Çok iyiydi. Ben onun yanına bir de pilav söylüyorum.
Onu <laughs> tabii o pilavsız gitmez zaten.
<laughs> Abi şimdi Ben şey gördüm. Ben uzun zamandır tıraş olmak istiyorum.
Tamam.
<laughs> Uzun zamandır tıraş olmak istiyorum. Vallahi bir fırsat bulamadım. Şimdi burada bir de ben hep böyle kadın kuaförlerin nasıl kestiğini de vallahi çok merak ediyorum. Böyle güzel bildiğin böyle geniş mekanlı böyle bir kuaför varsa bu videoyu da orada devam ettirmek istiyorum. Yani öyle bir tıraş olmak istiyorum. Ama abi saç konusunda biraz hassasım hani güzel. <laughs> Güzel bir yer varsa tanıdığın oraya gidelim mi?
<laughs> Şimdi ben normalde saç konusunda çok hassas bir insandım.
Süper abi, daha iyi.
Çok insandım. <laughs> Aynen.
Daha.
<laughs> Tayland'a geldikten sonra o oyundan vazgeçmek zorunda kaldım.
Ne diyorsun ya?
Aynen.
Abi şimdi olsak mı olmasak mı ya? Neyse abi, ben seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Çünkü ben de çok
Arkadaşlara ve bana verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel adamsın.
rica ederim. Sağ ol.
Yani dün bugün 2 gündür buradayız. Keşke bir önceki gün daha tanısaydık, 3 gün tanımış olsaydık seni de.
Eyvallah. Sizin gibi güler yüzlü insanları da her zaman bekleriz yani.
Bugün gideceğiz. Çok teşekkür ederim. Yani zaten şeyin adını da falan gösteririz arkadaşlara. Bu bilgiler için de tekrar teşekkür ederim. Şimdi ne yapalım, bir tıraş olmaya gidelim mi?
Gidelim tabii ki.
<laughs> Hadi gidelim. Evet abi, şimdi berbere gidiyoruz. Ben size mekanın adını da göstereyim. Efe Restoran abi. Zaten şuradan şeyden sol taraftan sağ taraftan pardon. Gelince direkt buraya yola çıkıyorsunuz. Öneriyor muyum? Öneriyorum abi. Şimdi berbere gidiyoruz. Vallahi heyecanlıyım. Hadi görüşürüz. Abi anlaştık şimdi. Ayakkabımızı çıkarıyoruz değil mi?
Aynen.
Ayakkabı çıkarıyoruz abi.
Yani çıkar daha iyi olur. En azından kıllar yapışmaz.
It's okay.
Abi ayakkabımızı çıkardık. Şöyle bir berber. Abi şimdi ben saçımı nasıl göstereceğim ki?
A little little ortaya.
Or YouTube with okay.
Bir aç nasıl?
Kısa saçım da yok ki benim. Kısa saç yok ki ya.
Saç şekilleri diye bak.
คุณชื่ออะไรครับ
กันชื่อเก๋ค่ะ
Ya hemen başladım be kardeşim ya.
กัน จิเกฮะ
Genel olarak hepsinden eşit bir şekilde alsın. Nasıl tarif edeceğiz onu?
Nasıl tarif edeceğiz?
This one, this one not too short. Not too short.
Little little.
Little short.
Little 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 on the middle.
Little everywhere. Okay.
Abi, ulan sıçtık ha. Bir ayağa kalkalım, etrafı gösterelim ya. Oturmuşsun oraya ya.
Bak orada gelen müşteriler herkes not yazmış, yapıştırmış oraya.
Bunları kes.
Siz de yapıştırın.
Hadi ya dur, ben de yazacağım ama önce bir bitsin.
Türk var mı bakalım Türk?
Türk var mı abi?
Bir yeni tam değil mi?
ได้
Day day.
Türk yok.
Türk yok. Şimdi bir de Türk olsun abi.
Amsterdam.
Amsterdam var. Aynen.
Yes, Amsterdam.
Uruguay var.
Tamam, siftah sizden olur.
Brezilya var.
From Paris.
Uruguay var bir tane.
Brazil. London.
Başka ne var lan?
Brazil.
İsrail var.
Uruguay.
Adam kendi dilinde yazmış İsrail'i bile.
Hamburg.
Neyse kanka çık da tıraşımız olalım.
Evet.
Makineyle almayacak herhalde değil mi?
Yok.
Ha iyi.
Bakayım makine almıyor değil mi? Yok.
Saçımı yıkama falan yok burada.
Yok burada ya. Yani yıkar da şöyle söyleyeyim, saç kesimi kadar para alır yine.
Sonradan.
Hadi ya.
Aynen.
Ama yıkaması da güzel oluyor.
Lavaboya 300 baht yazmış. Yok be, ne güzel oluyor. Bizim berberler daha güzel be. Sokuyor kafana lavaboya.
Bunlar masaj falan da yapıyor yıkarken ya.
Ama onun şeyi yok. Aleti edevatı yok kardeşim.
Yok yok var, şurada var. Şurada.
Bak arkada uzanıyorsun.
Ama tavsiye etmem yani.
Hadi ya. Oğlum yine makine ha.
Are you ready?
Nit noi na?
Yes.
นิดหน่อย
İşte böyle yapıyorlar.
Nasıl kesiyor? Öbür tarafa geç.
Az kestim.
นิดหน่อยนิดหน่อย
Oğlum heyecanlandım lan. Abi inşallah güzel olur ha. Makineye vuruyor direkt.
Bak ben sana ne dedim? Ben de saç kısmında çok hassastım.
Artık değil.
Ama Tayland'a geldikten sonra vazgeçtim. Artık oturuyorum. Allah ne verdiyse girişiyorum.
Bana evet mesela o kestiği yerde saç ben bırakıyordum biraz. Orası bir gitti. <laughs> Aha. Orası bir gitti. Ablamın eli hızlı ama.
Seni tenten yapacak.
Abi sıçtık ya. Neyse iz kalmasın bari ya.
Kademe vardı mı?
<laughs>
Neler hissediyorsun?
Yemin ederim korkuyorum şu an ya. Ulan gitti saç.
Hiç Tay içeceklerini içtiniz mi?
Bir sürü şey içtim bilmiyorum ki ne.
Şu an bu tayının şeyi içeceği oldu zaten. <laughs> İsmail.
Ya deneyin, farklı güzel içecekleri var. Çaya getirirsin.
Tamam belki güzel olur bakalım.
Ama burada buranın mesela güzel bir kadına tıraş olmak nasıl bir duygu?
Abi tıraş oluyorum. Kadın erkeği fark etmez. Güzel yapsın da yeter.
Yo mesela ülkende hiç böyle kadına tıraş olmuş muydun?
Yok ilk defa.
Bunun bir tecrübesi olur. Ve ne hissediyorsun mesela?
Hislerimi bittikten sonra açıklamak istiyorum.
<laughs> Şu an çok kötü şeyler hissediyorum diyor.
Yemin ederim şu an.
Ben aksine tıraş olurken hissetmiyorum. <laughs> Çünkü <laughs> bizimkiler hissettiriyor tıraş ediyor biliyor musun?
Relax.
Ama sen de bir ilk geldiğinde garip olmuştur.
Tabii tabii.
Vedat sen şimdi hep burada mı tıraş oluyorsun yoksa?
Aynen.
İyi o zaman tamam ya yine bizim tıraşlara hakim mi?
Oğlum senin kafa yapınla, senin saç stilinle Vedat'ınki aynı değil ki.
Abi abla var ya direkt götürdü ha.
Seni bildiğin esnaf işine çevirdi.
Serkan neredesin Serkan? Abi Serkan benim arkadaşım, berberim.
Buraya gelip de berberini aldatırsan böyle olur.
Serkan'ın kıymetini bilecektin.
Aynen. Serkan kıymetini bildik oğlum zaten.
Oo.
<laughs> Very curly eh? Curly little bit.
Evet abi, hislerimi size söylüyorum.
ป้า
İlk başta böyle bir tık tırstım.
ป้าน้อง กำลังอัด YouTube อยู่ อัด YouTube อยู่
Tamam mı? Çünkü makine daldığı anda ben bittim. Bak, daldığı anda ben bittim. Sonra kendim şu an biraz Avrupalı tıraşı oluyor değil mi?
เห็น ยัง เห็นยัง เออ โอเค กำลังลง YouTube
Buradaki Avrupalıların hepsi bu saç stili.
จ้าจ้า
Vallahi merak ediyorum benden, bakayım ya. Ha, makas geldi bak şimdi.
İşin rengi değişti.
Aa. Hadi bakalım. Tamam. Tamam abi, o stil ya. <laughs>
Makas tutuşuna bakalım.
Evet abi.
Bak buraları azalacak.
Little diyor.
Hı.
Yok ya, ablam kaç yıldır yapıyor acaba bu işi ya?
Hayatı bu meslekle geçmiştir büyük ihtimal.
Abi iyi iyi. Tabii bir Serkan olamaz ama.
ขอโทษครับ Sorry.
Kanka kıvırcık model yapıyor bana ya.
Sende biraz kellik var mı?
Ne kelli lan?
หมอดาวขอบคุณค่ะ
Eğil diyor da omuzlarım geniş ablacığım, ne yapayım ya?
Seyrelmiş saçların sanki biraz.
<laughs> Oğlum mesela sudan öyle oldu o. Sudan sudan. Şey yorum gelmiyor ya, belki o yüzden olabilir.
Yorum ve like.
Aynen, yorum ve like ya. Saçlarım seyrelmiş bak, yorum ve like gelmiyor.
Yumuşak mı elleri peki? Hafif mi elleri yani?
Normal ya. Normal ya. Sadece şey, makası ve şeyi tedirgin tutmuyor, beni rahatlattı. Kendinden emin yapıyor. Vallahi. Vedat vallahi teşekkür ederim, bizi iyi yere getirdi. <laughs> Yaklaştırma oğlum. Fazla tatlı oldu.
Take off little little bit, little bit, little bit.
You don't need You bak şuralar.
Okay.
Oralarda biraz inşallah biraz alır. İnşallah biraz alır. Bu sol tarafta daha fazla var. Kanka arkayı göremiyorum.
Arka iyi durumda ya.
Emin misin? No no.
No, I know, I know, I know.
Ha, okey.
Here and here.
Ha.
Arkayı görmüyor.
Oğlum değil mi? Harbi mi? Ana. Baksana kenarlar ne kadar uzun. Bu sol taraf daha uzun.
Bizim berberlerin gözünü seveyim ya.
Ya harbiden. Ha bak şu an, ha bak şu an toparlandı.
Sanat.
Okey.
Bizim ülkemizdeki berberler sanat. Resmen sanat yaptı.
Oğlum vallahi abi abla var ya hani bir kesiyoruz az bir şey kesmiyor. Bir santim kesiyor direkt. Oo ne oldu ne oldu bize? Abi bence tamam bitirelim artık. Oo.
Oh, not too short
No no. Okey.
Not too short.
Abla little.
İyi de alıyor zaten.
Oğlum abi gitti abi sana keşke deneseydik ya.
Ben sana dedim deme şu önleri. <laughs> Tuğçe.
Durduramıyoruz da. Okey.
Okay.
Kaldırma hadi.
You said like a left or down or everywhere.
Tamam. Ben sana göstereyim nasıl olduğunu da. Ne yaptığını bir gör abla bak şimdi.
You show me.
Abla gel gel.
Kapın kap.
You're welcome. ขอบคุณค่ะ Oh my God.
Ya.
You sure?
Ya. İşte bak ne yaptığını şimdi pişman oldu bak.
My God.
<laughs>
But I think now very good.
Böyle daha iyi. Efe.
No, me don't like.
No, ya bak. <laughs>
7 dakikadır saçını yıkatıyorsun İsmail.
Ne?
7 dakikadır.
Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun bu konu hakkında?
Okey.
Bir tıraş süresi kadar saç yıkama oldu yani.
Daha bitmedi oğlum. 1 dakikada kurulama var.
Yok sen bu kadar değil.
Var. Problem var.
อ๋อแมส
Okey.
ขอบคุณค่ะ
Sonra. Ulan oldu lan. Valla çok güzel oldu ha. Lan o kadar boşuna öldürdük kadını ha.
Ya güzel yaptık sen.
Aynen aynen. Ama o tarayınca ben böyle taramıyorum.
Süper.
And this one, and this one, and this one, and this one, and that.
Nice.
Abi şimdi tıraşımız olduk. Yani nasıl oldu? Mükemmel olmadı tabii ki de. Yani yine fena değil. Ben daha daha da kötü bekliyordum. Neyse tıraşa ne kadar verdik biliyor musunuz? Tam 10 11 11 12 dolar falan verdik. Tıraşa da 11 12 dolar verdik. Yağmur yağıyor. Şurada kapatayım videoyu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediyseniz sonuna kadar izlediğimde yazarsanız ayrıca bir sevinirim. Çünkü beni çok motive ediyor bunlar. Ya normalde neyse ya, ne normali normal uzatmıyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.